أجمل فرحة هي يوم فرحكوا، ده شيء أكيد. ذكريات الليلة دي حضرة مش ممكن تغيب. إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى؟ على طول تجمعكوا أحلى حياة. أجمل فرحة في حياة كل.
Evet, dernek olarak eğitime destek kampanyamız devam ediyor. Allah'ın izniyle bugün köy okulumuzdayız. Köy okulumuzdaki öğrencilerimizin kırtasiye setleri, çantalarını vereceğiz. Akabinde projemiz 2024 eğitime destek kampanyası olarak tüm il ve ilçelerdeki köyleri ziyaretlerimiz devam edecek, dağıtımlarımız devam edecek. Bağışlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun efendim.
حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام، مجدك ويا الله. حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام، مجدك ويا الله. انتوا على سنة نبينا جيتوا وكتبتوا الكتاب، واحنا طايرة الفرحة بينا، والليلة دي القلب داب. إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى؟ على طول.
Gel bakalım içinde neler varmış. Bak, burada tahta kalemleri var, tamam mı? Kurşun kalem, kırmızı kalem, yapışkan var, açacağım. Bak pembe bant, makasın, bantın, silgin, kalem tıraşın. Bak aynı bu şekilde takım, görüyor musun? Bu bir oyun hamuru, tamam mı? Bak beslenme kutun neymiş? Evet, Barbie'li. Sonra Barbie'li bu taraftan ne çıkıyor başka? Bak cetvel takımı, tamam mı? Belgel seti. Bak vereceğim bir dakika bak. Sulu boya takımı, kuru boya takımı, pastel boya takımı, tamam mı? Bak bunda 10 tane el işi kağıdı var. Sınıfı süslemek için, tamam mı bunlar? Bak Görüyor musun? Bu kareli defter.
Bu ablanın
Matematik defteri. Bak bu da hayat bilgisi. Sonra ne varmış? Müzik defterimiz. Sonra ne varmış bir tane daha? Bak Türkçe defterimiz. Sonra ne varmış? Bir çizgili hayat bilgisi. Bakalım. Bak. Resim defterimiz de var. Bak bu da aynı şekilde beslenme çantamız. Şu şekilde kutusunun içine koyuyorsun, tamam mı? Şu şekilde. Al bunları topla.
معكو أحلى حياة، أجمل فرحة في حياة كل ليلة.
Evet, Osmanoğlu Yardımlaşma Derneği olarak bugün eğitime destek kampanyası kapsamında Reyhanlı'daki Konuk İlkokulu Hatay deprem bölgesindeyiz şu anda. Konuk İlkokulu'nu ziyaret ettik. Buradaki ihtiyaç sahibi ailelerin kırtasiye çantalarını eğitime destek kampanya dahilimizde teslimatını gerçekleştirdik. İnşallah buradan diğer ilçemiz ve köy okullarımızı ziyaret etmeye devam edeceğiz. Bağışlarınızı bekliyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Selam ve dua ile.
Teşekkürler. Teşekkürler.